Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni'ne PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün yirmi bir Mayıs Salı, güne on bin altı yüz altmış nokta seksen seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük on bin altı yüz otuz üç nokta doksan üç, en yüksek on bin yedi yüz yetmiş beş seviyesinden işlem görürken günü doksan beş nokta doksan dokuz puan yükselişle on bin yedi yüz otuz dokuz nokta elli yedi seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi on bin altı yüz elli yedi seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta yetmiş yedi üzerinden gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin yedi yüz doksan sekiz, on bin sekiz yüz elli yedi ve on bin dokuz yüz otuz dokuz seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta elli beş altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bin dört yüz seksen yedi, on dört günlük hareketli ortalama on bin iki yüz elli dokuz, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin yedi yüz altmış beş seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde iki nokta kırk bir üzerine gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde yedi nokta yetmiş iki düşüşle on nokta iki milyar T L düşerek yüz yirmi iki nokta kırk altı milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz on bir bin on altı milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde altmış üç hissenin fiyatı artarken otuz üç hissenin fiyatı düşmüştür. dört hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.